Merhaba, Eylül ayında yüksek frekanslı göstergelerden reel kredi kartı harcamaları tüketim açısından olumlu sinyal verirken elektrik tüketiminde daha zayıf bir görünüm vardı. Merkez Bankası kredilerin amacı dışında kullanımını durdurmayı ve yatırım, ihracat veya üretim yerine dövize yönelimini engellemeyi amaçlayan bir düzenlemeyle fatura karşılığı kredi kullanımının kapsamını genişletti. Kararın firmaların krediye erişimini zorlaştırabileceğini ve kredi büyümesini sınırlayabileceğini düşünüyoruz. İkinci çeyrekte yıllık %19,5 büyüyen ihracat Temmuz-Ağustos döneminde %13,1 arttı. Avrupa'daki zayıf görünüm nedeniyle ihracatın güç kaybetmesi ihtimali yurt içinde büyüme açısından belirsizlik yaratıyor. Dolardaki kademeli yükseliş bu haftada sürerken Cuma günü itibarıyla dolar TL haftalık %0,7 artarak 18,55 ile tarihi zirvesinde bulunuyor. BIST 100 endeksi bu hafta %4,2 değer kaybederken 13 Eylül'de tarihi zirvesine çıkan ve o zamana kıyasla %34,1 gerileyen bankacılık endeksindeki düşüş %2,4 ile daha sınırlıydı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hafta içinde düzenlediği ve yabancı akademisyenlerin de katıldığı konferansta dünyada arz şoklarından kaynaklanan enflasyonu düşürmede geleneksel politikaların etkili olmadığı ve faiz artırımı yerine yeni tedbirlerin ortaya konulması gerektiği belirtildi. İngiltere'de açıklanan enerji paketi büyümenin maliye politikasıyla destekleneceğine işaret ederken genişlemeci politikaların enflasyon görünümünü bozacağı ve hükümetin borçlanmayı artıracağı endişeleri oluştu. Tahvil faizlerindeki yükselişin ardından İngiltere Merkez Bankası tahvil portföyünü küçültmeyi bir ay ertelerken ayrıca BOE'nin bir süreliğine uzun vadeli tahvil alımı yapacağını duyurması küresel piyasaları bir miktar rahatlattı. İngiltere'de şu an %2,25 olan politika faizinin yıl sonunda %4,3'e çıkabileceği fiyatlanıyor. ABD ekonomisi ikinci çeyrekte yıllıklandırılmış olarak daraldı ve ekonominin ilk yarıda teknik resesyonda olduğu teyit edilmiş oldu. Euro bölgesinde yıllık tüfe enflasyonu %9,1'den %10'a çıktı. Önümüzdeki hafta yurt içinde açıklanacak en önemli veri tüfe olacak. Eylül ayında tüketici fiyat endeksinin aylık %3,8 yükselmesini bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık tüfe enflasyonu %80,2'den %84,7'ye çıkacak. Haftaya açıklanacak diğer veriler arasında İstanbul Enflasyonu İTO Endeksi, Eylül ayına dair geçici dış ticaret verileri, imalat pmi yani satın alma yöneticileri endeksi, reel efektif döviz kuru ve nakit denge bulunuyor. Yurt dışındaysa Eylül ayı pmi verileri açıklanacak. Öncü pmi verilerine göre bileşik pmi ABD ve Japonya'da yükselirken Euro bölgesinde geriledi. Son olarak ABD'de tarım dışı istihdam artışının Eylül'de 250 bin kişiyle bir önceki aya göre hız kaybetmesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.